Herkese iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.
Bugün yine çok değişik bir aktivite içerisindeyiz. Ee, Enis sayesinde keşfettiğimiz ilginç mekanlardan birindeyiz. Neredeyiz?
Çöplükler benden sorulur. <laughs> Evet.
Evet, büyük bir geri dönüşüm merkezindeyiz.
Evet. Şimdi burası ya İsveç geri dönüşüm konusunda gerçekten ülke olarak, bilinç olarak çok üst düzeyde, üst seviyede bir e, ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla bütün herkes buna çok dikkat ediyor ve özen gösteriyor ve hafta sonu etkinliği olarak ayrıca zaman ayırıyor diyebiliriz.
Burada da daha önce şeyi söyleyebiliriz. Belki bir önceki çektiğimiz videolarda e, mutfağımızdaki ya da evimizdeki küçük çöpleri nasıl geri dönüşüme aktardığımızı anlatmıştık. E, bugünkü konumuz ise büyük çöplerin nasıl geri dönüşüme aktarıldığı, yani evimizdeki atacağımız ikinci el eşyalarımız gibi.
Koltuk mesela, koltuk, koltuğu dışarı çıkartamıyorsun, evin dışına çıkartamıyorsun, büyük cezaları var.
Nereye atarsın? Yani nereye koyarsın, nereye atarsın, kim alır, kime aldırırsın? Ee, böyle bir şey yok. İsveç'te her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Bugün de bu büyük malzemelerin nereye atıldığını göstereceğimiz bir video çektik size.
Evet, hadi bakalım, iyi seyirler.
Hadi gez- gezelim, çöplük gezelim.
Çöplük gezelim.
<laughs> Burada büyük konteynerler var. İşte cam, ahşap, metal. Ee, ne var başka? Pencere, pencere,
Pencere var, mineral ve seramik ürünleri var mesela.
seramikler, evet. E, beyaz eşya.
Aa, yapı malzemesi, o ne? Giysi, gaz, okuyamadım.
Ama beyaz eşyalar.
Motor, motor, motor e, parçaları.
Yani böyle aslında diğer ufak geri dönüşüme veremediklerimiz.
Şu aşağısı, evet, şu aşağısı buzdolabı, çamaşır makinesi. Şu aşağıda, orayı da şimdi giderken çekeriz.
Hmm, gördüm. Tamam, çekeriz. Çerçeveler. Şuraya geliyorum. Büyük ahşaplar.
Mineral ve seramik.
Evet, yapı malzemeleri, seramik. Şurada yine ahşaplar. Ama bunlar daha ufak çivili ahşaplar genelde. Güvenlik bize YouTuber mısınız dedi. Biz de güldük. O da güldü. Şöyle. Gips dediği. Bu ne canım?
Ee, bu duvar aslında.
Karton piyer gibi mi?
Evet, bu evlerin duvarları.
Duvar. Duvarları. Evet. Şurada buzdolabı. <laughs> Bozuk buzdolapları. Şuraya ilerliyorum. Burada ne var?
Ki karışık galiba.
Ay, yok bez bak ama şey falan var.
Birçok kişi.
E, valiz, sandalye.
Yani kumaş atıklar.
Evet, kumaş şemsiye gibi büyük bahçe şemsiyesi.
Motor, evet motor.
Evet, işte şey halı malı gibi perdeler.
Stopende möbler. Evet. Perdeler de dahil.
Burada da şöyle geçiyorum.
Ha, burada detayları yazıyor.
Evet, nelere atabileceğimiz şöyle her bir yere hangisinin girdiği yazıyor.
Plastik materyaller.
Evet.
Eşyalar.
Şöyle plastik materyal atıkları. Hortum var.
Evet ya mesela şöyle blender, paper, blom neler için gidiyor işin içerisine.
<laughs> Evet.
Kitaplar, e, kağıttan e, malzemeler, karton da karton değil, böker, evet kitaplar.
Evet, büyük olanlar. Evet. Şöyle şurayı da çekiyorum. Sonra aşağıya geçeriz. Yine büyük ahşaplar ve
Ne diyor? Trafik. Yapı ahşap.
evet, <laughs> çalışmayan televizyon kısımları.
Armatürler, yani abajurlar, kablolar, her türlü kablo ve şeyler, prizler, bilmem neler bunlar.
Acaba bunların yüzde kaçı tamir edilebilir?
Ee, bunların bence çoğu tamir edebilir.
Süpürge,
Çoğu tamir edilebilir malzeme.
el süpürgeleri.
Şunlar mikrodalga, ev telefonları, U F O, ısıtma cihazları, eller radyatörleri ve mikro te-, mi-, mobil telefonlar ve radyo şeyler de dahil.
Evet.
Bunu atamayacak.
Bunun yeri burası galiba. Evet. Evet. Aşağı indik. Burada da şurada yazdığı gibi işte çamaşır, şey bulaşık makinesi, çamaşır makinesi gibi beyaz eşyalar.
Ee, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi.
Şurası <laughs> aynen öyle.
Mezarlık.
Yine bir sürü buzdolabı. Yani bunların hepsi yapılmıyor olamaz herhalde.
Yapılması masraflı ve pahalı.
Hı, yenisini almak daha ucuza geliyor belki.
Tabii bunu yani altı bin krona ikinci elini alabiliyorsun. Niye altı bin krona ikinci elini alacağına yaptırmak için dört bin dört bin beş yüz kron para vereceksin.
Evet. Burada şöyle uzun bir kuyruk var. Biraz evvel geçtiğimiz çöp konteynerlarının yanına çıkabilmek için. Yani çok uzun değil ama bir on beş, e, arabalık bir kuyruk var <laughs> diyebiliriz. Hafta sonu etkinliği. Bu da yeşilliklerin geldiği, bahçe temizliklerinden arta kalan kum, toprak, yeşillik Dal, yaprak o kısmın atıldığı e, bölüm çöpteki.
Bahçe malzemeleri.
Sonra arkadaki bu şeyler aracılığıyla.
Büyük ağaç kesiyorsan eğer arka tarafa, o tarafa doğru, o tarafa doğru senin çektiğin yer.
Neresi? Büyük ağaçlar. Şurası. Evet.
Burası çim. Çim ve e, yaprakların atıldığı dal, büyük dallar yok.
Anladım. Hı.
E, çim, yaprak.
Hı hı. Evet. Küçücük bir çekim oldu ama çok şey ifade ettiğini düşünüyorum. Daha önceki çektiğimiz e, geri dönüşümü nasıl yapıyoruz İsveç'te'nin kalan ikinci yarısı olarak kabul edelim bu videoyu. Evde hala çıkan küçük e, günlük çöplerimizi attığımız yerler aynı ama büyük olanlar için bu gibi geri dönüşüm alanları kullanılıyor İsveç'te. Trailer, trailer kullanmanın ya da kiralamanın e, çok yer e, kapladığı, yani önem sahibi olduğu bir gerçek. Çünkü insanlar buraya trailerlarla getiriyorlar çöplerini. İsveç'te Türkiye'deki gibi her işi parayla yaptırabileceğin insanlar yok. Nüfusun da azlığı burada önemli. Ama insanlar keyifle kendi işlerini kendileri hallediyorlar. Bu da bence e, İsveç'te ben yaşarım ya da yaşayamam diyenler için bir ayrım noktası diyebiliriz. Her şeyi kendiniz yapmak zorundasınız. Keyif alıyorsunuz, ne ala. Keyif almıyorsanız İsveç size göre değil. Hoşça kalın.